üç dakika siyaset. Spor politikamız nedir? Spor Bakanlığı kurulacaktır. Derece alan sporcu yetiştirmek öncelikli hedefler arasındadır. Spor tesislerini kullanımında katma değer vergisi alınmayacaktır. Her yaştaki vatandaşların spor yapması yaygınlaştırılacak, engelli bireyler için spor tesisleri oluşturulacaktır. Amatör ve profesyonel tüm spor kulüplerinin etkin ve verimli bir şekilde faaliyetlerini sürdürmeleri sağlanacak, küçük yaşta spora yönlendirilmeleri için ulusal veri tabanı oluşturulacaktır. Bireysel spora destek olmaları desteklenecek, sporda centilmenlik ödüllendirilecektir. Yaz kampları teşvik edilecek, olimpik standartlara ulaştırılması hedeflenecektir. Sen yoksan biz eksiyiz. Bağımsız Siyaset Partisi'ni beraber kuralım. Biz başladık, sen de katıl. üç dakika siyaset devam edecek.